Tanrı'nın bize bir mesajı olsa, hepimiz için çok önemli tek bir mesaj gönderse, sizce bu ne olurdu?
Sizler Tanrı'ya bir ebeveyn rolü biçtiniz. Ve Tanrı'dan ödüllendiren ya da cezalandıran bir yargıç yarattınız. Sana şunu söyleyebilirim, kendi kurallarını sen belirlersin, doğruları sen koyarsın. Sevgi her zaman var. Kendimi göstermem için bana sayısız kereler yalvardın. Kendimi açıklamamı, göstermemi istedin. Ben buradayım. Bu evde. Bu an. Kendini asla terk edilmiş hissetme. Ben hep seninle olacağım. Senden vazgeçmem. Senden vazgeçemem. Seni ben yarattım. Sen benim ürünümsün. Kızım, oğlum. Bu yüzden hep bana sığın. Benim sana verdiğim huzurdan hissettiğin her yerde ve her zaman.
Benim sana verdiğim huzurdan hissettiğin her yerde ve her zaman hep orada olacağım.
Hep orada olacağım.